Fehmi Koru, Türkiye'nin yurt dışında en çok sayıda gazetecisinin cezaevinde tutulan ülke listelerinde ön sıralara yerleştirilmesini hazmedemediğini yazdı.
Ya kardeşim, gazeteci ayrıdır. Suç, fikirden dolayı bir insan yatması ayrıdır. Terör suçu işleyip ondan yatması ayrıdır. Onu karıştırmamak lazım. Mesela gazeteci de hırsızlık yapmıştır. Gazetecidir, adam öldürmüştür. Aa, içeri sokamayız bunu. E gazeteci olur mu öyle şey? Yani herhangi bir adi suç işlemiştir. Yazıdan dolayı, yazı yazmaktan dolayı içeride kimse yok benim bildiğim. Ben son derece fikir özgürlüğü olsun istiyorum zaten. Demokrasi son haddine kadar uygulansın, uygulansın istiyorum. Hiç kimsenin hapiste olmasını istemem. Ama yani bu konuda da dürüst davranmak lazım. Fikir suçundan dolayı içerideler dersen bu ayıp olur. Doğru söyle. Sıradan suçlardan, basit suçlardan, adi suçlardan içerideler. Yazıdan dolayı değil. Varsa göndersinler duyayım. Öyle bir şey yok.